Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Evet, bugün konumuz ne? Son videoda da dediğim gibi artık alanımızı genişletmeliyiz. Çevremizi büyütmeliyiz. Ne yapacağız bunun için? Videoları beğeneceğiz, abone olacağız, paylaşacağız. Son videoda yine bahsettiğim bir konu. Artık hedefimizi değiştirmeliyiz. Yani sadece çamaşır suyuyla olacak işler değil bunlar. Daha daha ne yapabiliriz? Bugünkü konumuz haberlerden de, daha doğrusu sosyal medyanın içinden de anlayacağınız gibi ne? Among Us. Oyunumuzun olayı şu. Korona abimiz sağ olsun bir sürü oyunları meşhur etti. Filmleri, dizileri, onları bunları her şeyi meşhur etti. Bir Salih'i meşhur edemedi. Ha, korona. Allah'ın cezası. Çık git kardeşim ya. Çık git ya. Hayatımızdan çık git ya. İstemiyorum seni. Korona abimiz sağ olsun şu afişine koyduğum oyunu meşhur etti. Tabi Fall Guys. Bir tane daha var. Oyunumuzun olayı şu. dört ve on kişi arasında oynanıyor. Aralarından bir ve üç kişi katil, yani imposter oluyor. Kalanlar ise hani crewmate oluyorlar. Kestim. Oynayanlar bilir. Oynuyorsunuzdur zaten. Herkesin telefonda var artık şu devirde. Şimdi ben geldim adamı kestim. Ben imposterım. Kırmızı, kırmızı. Imposter böyle yazıyor böyle. Tepede imposter yazıyor. Adamı kestim. Gittim. Dolandım dolandım dolandım. Adamı ihbar ettiler. Rapor ettiler. Dediler ki elektrikte biri ölmüş. Aa, şaşırtıcı bir durum var. Mesela elektrik kesiliyor, böyle sabotaj yapıyorlar. Sen gidip onu düzeltiyorsun. Ya tabii impostersan onu sen yapıyorsun zaten. Sabotajı sen yapıyorsun. Ama ama crewmate'sen görev yapıyorsun. Bütün görevleri bitirirsen katiller kaybediyor. Ya bizim klasik Türk vampir köylü yani. Bu farklı bir oyun değil. Vampir köylü, hırsız köylü, cart köylü, cürt köylü. Köylü de köylü yani. Köy noktasına gelelim. Oyun aslında iki bin on sekizde çıktı. Çıkalı neredeyse iki yıl oldu. İlk başlarda otuz elli kişiyle oynanırken anlık olarak bir buçuk milyon kullanıcısı. Oyunumuz ilk başlarda Güney Kore ve Brezilya'da çıktı. Tabii bu Twitch'çiler, Mivişçiler, yayıncılar, mayıncılar çıkarttı. Dedi ki bu oyun çok iyi, hadi gelin oynayalım. Zaten oyunumuz ekip oyunu. Hani tanımadığın insanlarla da oynasan ekip oyunu. Kendi arkadaşlarınla oynayabilirsin. Lokalden, online'dan. İşte Twitch'çiler bunları meşhur etti. Sonra bir baktık YouTube'da çıktı. Biz de ne yaptık? Hemen videosunu çekelim, inceleyelim, ne yapalım edelim dedik. Oyunumuz başta Güney Kore ve Brezilya'da yayıncılar tarafından rağbet gördü. Ardından da Amerika ve İngiltere de bu işe dahil oldu. Zaten Amerika'nın olmadığı bir halt yok ya. Her şeye dahil oluyor kardeşim. Her şeye dahil ol. Olma. Ya bir kere dedi ki ben geride durmak istiyorum. Beni karıştırmayın de. Ben kendi tuzumda, yağımda kavrulan biriyim de. Yap bunu, bunu yap Trump. <laughs> Oyunumuz başta sadece telefonla oynanabiliyordu. otuz elli kişi oynanıyor. Düşün ya, dünya genelinde sadece otuz elli kişi oynuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Onun otuz elli kişi nedir ya? Bunun ardından baktılar böyle yayıncılar paylaşıyor, YouTuber'lar paylaşıyor, o paylaşıyor, bu paylaşıyor derken pandemi o patladı. Böyle herkes Among Us, Among Us. Lan daha dün Fall Guys oynuyordunuz PlayStation'da. Burası programcısı Geri dönüşlerde eleştiriler almaya başlıyorlar. Oyunu çevrim içi piyasaya sürmeye başladılar. Yani bu Steam, Epic Games. Herkes oynuyor şu an. Şu an onu oynamayan yayıncı yayıncı değildir. Açık net. Ben onu anladım yani. Herkes Twitch'e giriyorsun. Bir bakıyorsun. İşte şu Among Us oyunu. Eskiden lan oğlum eskiden ne güzel Atari Matari Tetris vardı be. Böyle kaseti takardın. Takardın kaseti. Ördek vurduk ya. Ördek ulan ördek. Bir tane silah vardı böyle. Dış dış. Bir de titreşimli ha. Öyle şeyde değil ha. Hani böyle dandik dündük tabanca da değil böyle. Sıkıyorsun titriyor böyle silah. Oyuncakla kaç. Benim çocukluğumun Atari'si ya. Şey vardı asıl. Formula falan vardı, böyle oynardık be. Lan ne güzel günlerdi ya. Bir nostalji şeyi oldum şu an. Nostaljiye bağladım. Ama PlayStation'da güzel yani. Düşünsene böyle oynuyorsun. Harika oyunlar var. Şey yani P S beş çağ atlatacak gibi sanki. Öyle düşünüyorum. Yani Among Us olayı bu. Herkes oynuyor şu an. Gidip merak ediyorsanız indirip bakabilirsiniz. PlayStation bile yok. Kaç senedir PlayStation alacağım. Allah'ın belaları. Dış güçler yüzünden hep dış güçler. PlayStation on bin T L. on bin la on bin on bin. La on bin T L PlayStation bunlar. La bir kol kol. Artı Amerika ve İngiltere'de bunlar beş yüz euro, beş yüz dolar, beş yüz papel la. bin T L'ye konsol. bin T L'ye oyun var ya. bin, bin. Yakında bin olur gerçi. Şu an dokuz yüz sekiz yüz de yakında bini bulur yani onlar. Soru. Xbox mı PlayStation? Buna yazın. Yazın yoruma. Yazın yazın. PlayStation fark etmez hangi